Merhabalar, merhabalar YouTube. <clears throat> Evet, bir sonraki yamaya 21-22 gün kaldı. Diğer oyunlarda içerik sıklığı olduğu için bu PGR'ın yeni yaması hakkında biraz erken bilgi ve biraz da erken seyir vereceğiz. O yüzden başlayacak. <clears throat> Hepinizin bildiği gibi bir hızlanma var oyunda şu an PGR'da. Çin Global'e yetişmeye çalışıyor. Çin Global'e yetişmeye çalıştığı için burada hızlanma söz konusu var. Bu hızlanma 2x yani 2 kat, 3x yani 3 kata kadar çıkıyor. Bu da aynı anda 3 karakterin gelmesine sebep oluyor. Peki bir sonraki yamada gelecek olan karakterimiz kim? <clears throat> Oyunun en iyi kızı olan Sayana. <laughs> Oyunun endgame yani yoga kısmını tanıdığımız, yapmadıysanız yapın, tavsiye ederim, güzel bir yer. David from Matrix'ten Jetty ve tabii ki bizi hiç bırakmayan Köpek olan yeni veyamız geliyor. Sayana ve veya S-Rank yani 5 yıldız iken Jetty ve A-Rank yani 400 bir karakter oluyor. Teddy, Bridget, Yata da olduğu gibi o zamanlar oynamıyorsanız diye sorayım. Teddy, Bridget ve Yata'yı SSS Plus olarak verdiler. Hani bedava olarak verdiler. Aynısı Jetty ve içinde geçerli sayımı harcayarak yani enerji harcayarak SSS Plus yapabileceğiz. Ekstra olarak Alisa, Echo, Yap geliyor. Şimdi Yap ne oluyor? Yap eski bir karakterin power creeplenmediği için buff oluyor. Yani kısacası ekstra özellikler, ekstra pasifler ve ekstra artıslar sahip. <clears throat> Yeni kostüme gelecek olursak da Sayana'ya, Veya'ya, Yiğit'e, Hanning'e, Nanami'ye kostüm geliyor ve bu kostümler paralı. Teddy, Jetty ve Alpa'ya gelen kostümler ise bedava oluyor. Bu kostümleri etkinliklerden ve günlük kiliseden alabileceğiz.
Bedava pasta. Bedava pasta.
Alpa, Bianca ve Yamiya için BC kostümü yayınlanıyor. Hepsi 17.5K BC'ye sahip kostümler arka planı falan olduğu için. Kostümler genelde 10K ve 17.5K arası BC arasında dönüyor. <clears throat> Yani kostümün arka planı varsa 17.5K, kostümün arka planı yoksa normal bir kostümse 10K oluyor. <clears throat> Luna'nın, Alpa'nın ve Aisa'nın yani Eko'nun, ben onu Eko diyorum o yüzden Eko diyeceğim. <laughs> Eko'nun bayağı kostümü yayın arıyor. Pay atacaklar için adamlar yayın getirmiş. Üçü de güzel kostüm. Tabii ki Alpa'nın seri kostümü daha güzel. Burası ayrı konu. Ayrıca yeni BC kostümü olan Yusua'nın gelinlik kostümü de bu yamayı Fiyatı ise 17.5K BC. Ayrıyetten tabi YC harcamak isterseniz, yani oyuna para atıp yatırmak isterseniz de o şekilde de ayarlıyorsunuz. Şimdi gelelim güzel habere. <clears throat> Görev yaparak ayabileceğiniz bedava esnek seçme kutusu geliyor. Kurye kadar. Bu görevler işte günlük giriş olsun, haftalık görev olsun. Onlar yaparak ayabileceğiniz sıra. <clears throat> Biraz daha fanat. Kurye kadar kapsıyor. Bizim mantığımız şudur. Beğendiğin ay bizde her zaman böyledir. Fikir isterseniz oradaki en mantıklısı Q, Watanabe ve Yamiya'dır. Standart banner resetleniyor. %100 diğer etapa sahip. Sonra zaten yeni resetlenmişti. Bir kez daha resetleniyor.
るのよ。
YT'ye kadar olan bütün karakteri kapsayacak.
遅い。
Bu demek oluyor. Bu yama gelen, yani bir sonraki yama gelecek olan 3 karakter.
遅い。
Tabii ki birisi A renk de. <clears throat> O şekilde diyeyim. 3 karakter aç bütün karakteri sayıyor.
深淵に落ちろ。
O yüzden sanat fişinizi ona saklayabilirsiniz. Ama tabii ki bunun için her türlü sanat fişi harcamanız gerekecek.
弱い。
Peki bu ama ne kadar BC kasıyoruz? Dediklerine göre Çin'deki bazı insanlar ve bizim tahminlerimize göre 40K'dan fazla BC kasacağımız düşünülüyor. Bu fazla da olabilir, az da olabilir ama 40K garanti gibi duruyor.
深淵 に飲
<clears throat>
深淵に落ちろ。
Warzone ve Phantom hakkında bazı desteklerimiz var.
深 淵の業火 で全て終わら せてあげる。
Yani haftalık görevlerimizde Yamaya ve Hamlet Phantom Pain Cage'den kalkıyor. Yani eski bosslar kalkıyor, yeni bosslar geliyor. Mantık o şekilde değişiyor. Ve yeni gelen boss da Veronica. En sevdiğimiz bosslardan bir tanesi.
私の結 末は、所詮。
Phantom Pain Cage'i katıyor. Yame ve Hamlet Outdoor'a katıyor. Outdoor skor yaptığımız ve Phantom Pain Sky adındaki kuru kafa görünümü bir tane item var. Onu aldığımız bir kısım. Warzone'a gelecek olursak da Warzone'a skor tablosu ekleniyor. Eski yaptığım ve yeni yaptığını görmek için böylelikle daha iyi bir işlem yapmışlar. Artık daha mı iyi yapmışım yoksa daha mı kötü yapmışım burada gözükecek. Etkinlik olaraksa gelecek olan etkinlikler Dövüş ve Karga en sevdiğimiz etkinliklerden. Kart etkinliği, böyle Pokemon gibi kart etkinliğe benzer bir etkinlik geliyor. Yani o demeyeyim, Pokemon'a benzer demeyeyim de Yu-Gi-Oh diyeyim gibi mi diyeyim. O tarz bir etkinlik gözüküyor. Satranç etkinliği geliyor. Önce gelmişti. Ve bazı mini etkinliklerimiz var. Onlar basit etkinlikler, her zaman gelen etkinlikler. O yüzden online hakkında bahsetmeye çok gerek yok. Ama asıl göze çarpan Bu yama gelen komutanı 3'te oynadığımızın farklı bir şekildeki versiyonu geliyor. Artık bayağı base'de, yani base'imizde <clears throat> etrafı komutanla birlikte 3 boyutlu olarak gezeceğiz. Yani dıştan görünüş olarak 3 boyutlu olarak deyince <laughs> şey olmaz. <clears throat> Bu ama artık co-op kalkıyor. Co-op güzel bir yerdi. Co-op'u özleyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Co-op'tan 5 yıldız silah parçası ve 5 yıldız silah kasıyorduk normalde. <clears throat> O kalktığı için günlük görevi yaparak ayıracak artık 5 yıldız silah parçaları. 5 yıldız bir silah almak için 450 parça ihtiyacınız var. Hakkınızda bulunsun. 5 yıldız ve artı silah arasındaki fark hani tabii ki var. Ama visiniz varsa artı silahı bir süre sonra aymanız gerekecek. Onun bilgisini de vereyim yani, artı silah önemli, hani karakterin bayağı pasifini falan şey yapıyor. Rotasyonu falan değiştiriyor. Ekstra olarak komik çizgi roman tarzı bir kısım eklenecek. Onun dışında bilgilerimiz bu kadar. Şimdi hoşça kalın. Görüşmek üzere efendim. <laughs>